Merhaba arkadaşlar, ben Kutay ve bugün yanımda site arkadaşım Hasan var. Hasan.
Kara. Nasılsın Kutay?
İyi. Evet, bugün yine Brawl Stars oynayacağız. Ve yine her zamanki gibi 20-30 dakika olacak video. Bugün birazcık sesim iyi. Dün bildiğiniz üzere çok kötüydü. Hadi o zaman. Hasan, seç karakterini.
Şimdi hiper şarjlı Crow'a seçeceğim.
Tamam hadi. Hazıra bas.
Hazır. Haydi başlayalım.
Evet. Ve yine ooo, internet. Sana bir şey diyeceğim. Galiba internet bize sıkıntı olacak.
Evet.
Az önce çünkü oyuna girerken gördüm, bayağı kastı. Hadi.
Birisine mi saldırıyor?
Evet.
Geldim. Yettim. Aa, siz mi saldırıyorsunuz lan arkadaşlar?
Hayır, şurada bir tane şey vardı, ben ona saldırıyorum.
Oo. Hadi hayır. Kaçman lazım.
Hayır.
Kaçman lazım. Kaç. Kaç bak.
Tam.
Sadece kaç.
Kaçıyorum.
Tamam.
Usta öldü. Bak aha.
Evet.
Atlamaktan vazgeçti. Nerede?
Hayır öldü öldü. Kaç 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 kaç. Oğlum niyeyse herkes benim üstüme atlıyor ya.
Hayda. Bu adam bana zıbanacak.
Neyse, merak etme merak etme, ben varken yapamaz. Bak doğdum şimdi. <laughs> Kutay beni kalkan olarak kullanıyor. Oğlum niye Crow'un canı bu kadar az ya? Ben bunu anlamıyorum.
Çünkü Crow işte.
Frank seçeceğim bu maçtan sonra büyük ihtimal. Ya da Edgar ya da Bibi. Edgar ya da Bibi de olabilir.
Bu ne ya?
<laughs> Kanka
Her yerden birisi çıkıyor.
Aa, orada orada orada. Bye bye. <laughs> Hayır.
Yürü git.
Kanka ben Edgar yapacağım. Kanka. Crow'un canını arttırabiliyor muyuz? Dur bir. Ben...
Arttıramazsın. Çık çık.
Evet, dur bak kalk.
Arttıramazsın.
Dur dur dur. Kalkan alabilirdim ama neyse dur.
Kalkan seçildi zaten bak.
Evet. Neyse ben Melek Crow, pardon Melek Edgar.
Melek Crow. Şüpheli.
Ya hayır ya.
Evet.
Yanlış söyledim. Melek Edgar.
Bir sürü Edgar var ya.
3. dakikamız arkadaşlar. Ve ama dün Rico'yla öyle güzel oynamışım ki istersen
Gelsene.
sorabilirsin. Ama yorumlara hiç kimse bir şey yazmamış. Çok ayıp arkadaşlar. Şaka yaptım şaka.
Aa, Dynamite, Dynamite, hayır, hayır, hayır.
Of! Ne güzel öldürmüşüm o dagı.
Dynamite'den kaçıyorum.
Dynamite'den mı kaçıyorsun? Atla kafasına gitsin.
Kanka. Kanka. Ultim dolu mu ki? Evet.
Bak orada.
Dur şimdi. Ultim dolu.
Senin atlayacağın yeri. Ya oğlum nereye atlıyorsun ya?
Kanka son anda kaçtı.
Adam aynen. Hadi bas hazıra.
Yeah.
Ne oluyor lan?
Ay, Crow seçti.
Oğlum 4 dakikadır oynuyoruz. Bir maç kazanamadık. Ne seçtin lan? Yine mi bunu seçtin?
Birisi Crow seçmiş.
Fıtta.
Al. Ya sana.
Let's go. Aha. Spiki spiki. Spiki spiki.
Sonuç geliyor arkandan. Arkadaşlar söylemeyi unuttuk. Beğenip abone olursanız çok seviniriz.
Evet Hasan. O aşağıda Surge var.
Hı hı, biliyorum. Beni o kovaladı demin. Al lan. Al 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 al. Aa! İkisi de birden daldı ama ya.
Kim? Of!
Oo, yarı canını götürüyor.
Ya!
4, 3, 2, 1. Tamam.
Ya Hasan kaç!
Kaçıyorum zaten.
Senin.
Hayır. İkimiz. Ya
Ya bak.
değiştirelim karakterleri. Nasıl? Çok iyi.
Ben değiştirmem. Sen git.
Tamam, ben de. Ben de.
Maisie seç.
Niye?
Ay. Maisie'ne bak çünkü. Ya yanlış yere Jack'i önerdim ya.
Maisie.
Ben de.
Al açtım. Maisie.
Hatta dur.
Jacky mi?
En düşük kupalı karakterini seç. En düşük kupalı.
En düşük. O zaman dur, benim şu an kupa demem lazım. O kadar bakamayacağım. En az kupa.
Benimki Sam.
Benimkisi Mortis.
Başla.
Tamam dur şimdi ben.
Benim 31 falan sen.
Kan benimki 42. Dur dur.
Yükselt bunu.
Dur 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 dur. Yapma. Bir şey yapma. Dur.
Başlat artık.
Ya başlatmama çok az kaldı. Dur bir şey yapacağım. Nerede? Ha tamam.
Ya başlatsana.
Başlattım.
Oh şükür ya.
Çıldırmana gerek yok.
Bak. İkimiz de şey seçtiğimiz için düşük kupa bot çıkmış olması gerekiyor.
Ya bot çıkmadıysa?
O zaman en kötü karakterleri seçtiğimiz için yani ben mesela Sam'le oynayamıyorum. Tam adamlar bot.
Aa aa aa.
Bak bu Tomar 753 %100. Lan.
O ikisi.
Alsan şunu.
Gel lan. Al. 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 Al.
Sam.
Öldü.
Aferin.
Botlar.
Koştur koştur koştur. Aha burada da. Oh! Bu Colette kaç vuruyor?
Ne?
Orada bir Colette var.
O hesaplaşma Colette. Aldık. Kim var lan başka?
Bilmiyorum. Sam.
Bak şimdi bak bak nerele. Oo!
Aha Nani.
Nani nani. Hadi tekrar oyna diyelim.
Hayır. Yıldızı açacağız.
Oo!
Çöp.
Çöp.
Çöp. Oha sana ne çıktı? Oo tam Rico'nun şeyi çıktı.
Oo ne oluyor? Ya.
Oyuncu simgesi. Hangisi daha iyi? Rico'nun mermileri hem normal.
Bilmem.
Rico sağladı. Yok ya bu daha iyi bence. Dur dur bak.
Ya ben dur dur. Hangisini seçsem?
Bak bak. Hadi hazıra bas.
Tamam.
Bak 7 maç daha kazanmalıyız. 7. Çünkü o Buster'ın melek kostümünü alacağım.
Arkadaşlar 10.000 like atarsanız Clash Royale'de oynayacağız.
Of 10.000 abartma.
Abartma Hasan.
Ama 10.000 like atarlarsa Clash Royale'de oynarız ama.
Yo. Oğlum 20 like atsalar yeter adamlar.
Neyse bugün. Of of, iki kişi bana saldırıyordu.
Daha 4 aboneyiz Hasan, ne yaşıyorsun?
S. Ez, hayır ez. Kanka öldürüyordu az da.
Es.
Birisini öldürdüm, birisi beni öldürüyordu.
Şeriz. Ah!
Ama İkisini de öldürdüm.
O ne lan? Jackie.
Kanka takım öldürdüm ben, takım.
Olabilir. Ben de takım öldürdüm az önce de.
He.
Şimdi de kendimi öleceğim.
Peşinde birisi var demek istiyorsun. Tamam geliyorum geliyorum.
Bitti.
Kim var başka?
Ben iki tane... Aha Pam. Aşağıda da Gale var.
Tamam ben yaparım. Oh. Ben şuradan gideceğim. Öldürürsün.
Bitti.
Öldürmüş.
Aslında sen iyiymiş ya.
Sen seni kasarsan iyi olur tabii.
Hadi bakalım. Ne bakıyorsun? Evet. O bak bunlar bot değildir ama bak. O kadar da değildir herhalde.
İnşallah bottur abi.
Birisi bizi izliyor. Kim izliyor bakayım bizi?
Of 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 of. Bak şimdi bak bak. 3, 2, 1. İşte öyle keser. Of.
Yok bunlar da bot, bunlar da.
S
Şey böyle aşamalıyı kasmışlar ama yine de botlar.
S S S.
Botlar aşamalı kasıyormuş. Şüpheli. Of! Lan!
Ne oldu? Ölüyor mu?
Ölmüyorum.
Ölemezsin.
Ölmüyorum.
Ya.
Tam El Primo.
El Primo kaç. Kaçmasın bence. Kutay kaç. Kim var başka?
Bak şurada birisi olabilir.
Var mı? Yok.
O zaman şurada var mı?
Haritanın öbür taraflarındadır büyük ihtimal.
Az önce buraya sanki birisi kaçmıştı ya.
Orada belli. Üst ben üstten. Oo, Bonnie de alttan gidiyor.
Sen Bonnie'yi öldür. Tekledim Belle'yi.
Oğlum sen nereye? Sen nereye kanka? Ben öldürdüm.
Aferin.
Hadi bakalım. 12.
Evet.
dakikadayız. Ve sen...
Star Yıldız'ını sen açsana. Ya Süper Ender ya.
Hadi hazıra bas hemen.
Hadi. Bu maçı da kazanırsak. İki tane.
İki tane melek.
Yıldız açıyorum.
Melek, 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 melek. Evet bunlar bot. Evet bunlar bot. Kır oradaki yükü.
Hayır. Yok ya ben sıkmam. Ben adam öldüreceğim.
Tamam. Ben ortadaki yükleri kıracağım.
Of of es. Öldüm öldüm. Kanka oğlum bir tane Tara geldi, bir tane Crow geldi.
Kime öldün ya?
Crow öldürdüm de Tara yaptı.
Tara yaptı. Ne oluyor ya orada?
Öldürdü.
Of, ikili kill.
Ne oldu?
Sen de gel.
Ha geldi mi? Aa B de orada dur. B Ez B.
Dördüncü killimi aldım.
El Primo mu? Ez Primo. Al Ez Primo.
Senin Crow ve Tara dediğin kişiler nerede? Aha burada.
Kanka. Bence dalma. Lan nereye kaçıyorsun? El Primo. Geldi B geldi. Al lan. B'yi de öldürdüm. Ez.
Adamlar bot, o yüzden ez.
Her türlü ezler.
Oha! Ama yok ya. Evet, profilsin.
Oğlum büyük çık lan. Adamı gıcık ediyor. Al lan.
1000 altın alayım. Dur. Rakiplerimiz zorlaşacak, haberin olsun.
Zorlaşsın niye?
Çünkü bu artık böyle 5. rütbeye geçtiğimiz için bot çıkmayabilir. Yok yine botlar.
Hepsi bot.
Hiçbirinin kostümü yok çünkü. En az bir tane kostüm olması gerekiyor bence. Aslında bizim de kostümümüz yok da.
Biz de botuz zaten. Of iki tane yükü birden. Hadi. Aa iki yük kastık. Dört olduk. Birisiyle mi savaşıyor?
İki kişi öldürdüm.
O iyi.
Ne ara hesaplaşma ya. Bak orada.
Aha ben Bırak ben öldüreyim ya. Yazık. Lan sen nereye?
Kolaydı.
Es çerez mayonez.
0 kill almışsın lan.
Ya çünkü bırakmadın. Ha, bıraksaydın alacaktım. Hazır ver. Hı.
İnternet niyeyse pek gitmedi ya şeye kadar. Ya Hasan bırak onu. Heh.
Evet.
Bugün cuma mıdır?
Aa, birisinin kostümü var.
Değildir.
Çoğunun kostümü var.
Keşke bugün cuma olsa ya.
Bugün cuma, enseni kapa. Niye?
Ne?
Niye ki?
Ne bileyim ben. Bir de ya yaz tatili bak bir gün gibi geçiyor. Yani şey 10 yıl gibi geçiyor okul.
Biliyorum. Okul.
Oo, bunlar bot değil. Bunlar.
Biliyorum. Aa, öldüm. Öldüm. Öldüm ben öldüm.
Ya da bunlar da bot. Bunlar da bot.
Ha ben öldüm ama ben öldüm ben öldüm. Bot beni öldüremez.
Bot değil. Bot değil. Bot değil. Bot değil bunlar.
Biliyorum.
Bunlar bot değil.
Ben şu Colette de bot değil, beni öldürdü Colette.
Bak şurada bir Lumi var.
Biliyorum kanka. Gel lan.
Ben bot sandım, iki adam öldürdüm. Yok, iki mi?
Öldüm kaç.
O ne lan?
Benim geldi.
Neymar Lumi'yi öldürdü. Bak şu Neymar bot olabilir ama.
Ne? Neymar. Neymar Junior everybody.
Teşekkürler Hydra. Hydra Clancy.
Aa, doğmuşum ben ya.
Oğlum benim makinem nerede? Ha, oradaymış.
Hop. Nita es çerez mo. <laughs> Öldür. Kanka son anda ayısını attı adam ya.
Ya öl artık. Elim orada kaldı. Aha. Elim.
Elin nerede? Elin koptu. O dikenlerin üstünde doğdum. Böyle bir şans olamaz.
Biz ortada sıçan mı oynuyoruz ya? Ayı. Lan. Adamlara saldırma, yenemez.
Oğlum bak ben El Primo seçeyim. Hiper şarjlı multili olsun böyle. Ben yaparım yapacağım. Ben ya bırak ya, ben El Primo seçiyorum oğlum.
Ya makinem orada kalmasaydı yenerdik. Ya El Primo seçme.
Niye?
Adamlar zorlaşır. El Primo'nun kupası yüksek. En düşük kupalı başka bir karakter seç şimdi.
En düşük kupalı.
Çocuğa burada.
Ya oğlum bu seviye değil.
Bana ne? Ben az
Tam. B seçme de Mandy seç. Bak yine bot gelecek. Ve 19. dakika. Bence kafanı kütletme.
Niye? Neyse.
Evet. Oh. Canlarımız ama az ya. İkimizin de.
O bak orayı ben yapacaktım ya. Sen kas öyle, ben bebelerle.
Bak Hasan. Bak bunlar bence bot.
Es.
Bence botlar.
Bence de. Öldü. Kanka Mandy'de sıkıntı var bence ya.
Of.
Ben Mandy'yi sevmiyorum. Kayas.
B mi yoksa Mandy mi?
Bir dermişim Mandy. Bir daha.
Hop. Haha. Ve kredi.
Ve
Hadi. O efsanevi açıyor.
3, 2, 1.
Adam yeni dünyaya geçti lan. Nita'nın kostümü çıktı.
Ve ya kanka da
Jelibon ayıcık Nita.
bu ne ya?
Ve 7. dünyaya geçti adam. Hadi. Bu da son maçı olsun mu? Bu maçı yapalım. Sonra da bitirelim. Ama kazanırsak.
Kazanmadan bitirmeyelim diyorsun, doğrudur.
Çünkü o son iki melek yıldızını açmamız gerek.
Evet.
Buster kostümü için. Momo mama mi mama.
Abi. Ehe.
O ya i.
Orada ben birisini gördüm ama. Aha. Demiştim ben sana.
Kaze mi vardı lan?
Aha. Öldürdüm. Orada birisi vuruyor ama bir yere. Kim lan o?
Aa adam var, gel buraya.
Aa bak orada birisi var. S. Ah, ah, iki taraftan sıkıştı.
Oğlum burada.
Öldüm.
Ya burada çok fazla adam var. Bana yardıma gel.
Oğlum beni pusuya düşürdüler. Ben öldüm. Ben nasıl?
He. Bak bu sefer bot değiller ama.
Bu maçı yeneceğiz. Ben.
Bak şurada cin var. Al lan. Beni öldüren Shelly'yi.
Yes.
Beni öldüren Shelly'yi de buldum. Gelsene oğlum. Sen oradan ben buradan. Gel lan. Korkak. Korkak.
Ya adamın dibine niye giriyorsun?
Oh,
Bitti.
kazanan biz. Açı
Çöp. Oha! Oh! O ne? Hadi lütfen güzel bir şey.
karakter. O ne lan?
Kabus sende mi lan o?
Evet.
Bu ne?
Kabus.
Ama benim sendim yok. Bu ne biçim iş ya? Chester yerine Sandy mi açsam?
Bilmem, bence sandı.
Yok, Chester daha iyi. Evet. Şimdik. O zaman arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. İsterseniz bildirim zilini de açabilirsiniz. Böyle çok abone olunca işte anketler yapacağım hangi oyunu oynayalım diye ya da böyle bir sürü anket falan da yapacağım. O zaman arkadaşlar bu video bu kadar.
Bye bye.
Görüşürüz.